Merhaba arkadaşlar, Rengarenk Lif ve Patiğim YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok kolay, çok da güzel kare bir lif çalışması yapacağız. Sarı, beyaz ve saks mavi kullanıyorum. Tığım 2 numara 1.75 milim. Makasa ihtiyacımız var. Kanalıma abonelik tamamen ücretsiz arkadaşlar. Abone olup zil butonunu seçtiğinizde tümünü oradan seçerseniz yüklediğim videolardan da anında bildirim alırsınız. Videolarımı sosyal medyalarınızda paylaşarak daha çok kitleye ulaştırmış oluruz arkadaşlar. Evet, Instagram'da da yine burayla sayfa adım aynı. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Çoğu modelleri çekmeye çalışıyorum sayfamdaki. Evet, hemen modelimizin yapımına geçelim. Herkese kolay gelsin. Evet, şöyle mavi ipimle başlıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 adet zincir çekiyoruz arkadaşlar. İlk başladığımız zincirin içerisine bir batıyoruz. Şöyle alıp buraya bir halka oluşturuyoruz. Bir zincirle sıkılıyorum. İpimi uzattım, başına doladım. Yuvanın içerisine 4'te doldurduğumuz fıstık yapacağız. Şuradan biraz sıkalım. 1, 2, 3 ve 4 kez doluyorum. Şöyle tutup şuradan alıyorum. Hiç bilmeyenler için gösteriyorum. Şu aradan tekrar geçip kapatıyorum. Araya 2 zincir. Başına doladık. Yine aynı yuvanın içerisine 1, 2, başını doluyoruz bakın her seferinde. 3 ve 4. Kapatıyorum. Bakın şu aradan tuttuğum yerden tekrar buradan alıp geçiyorum. Araya 2 zincir, başına doladık. Yine 4'te dolduruyoruz. Şuradan tutuyorum. Bakın kapatmayı tekrar detaylı göstereyim. Şu aradan tutup tekrar kapatıyorum. Araya 2 zincir. Böyle yuvaya fıstıklar yapacağız. 4'te doldurduğumuz dördüncüyü yaptım. Araya 2 zincir. Beşinciyi yaptım. Araya 2 zincir. 8 adet fıstığımızı yapacağız. Bakalım şöyle 3, 4, 5, 6 olmuş. Şöyle biraz kaydıralım. Araya 2 zincir.
Kapattım. Tekrar araya iki zincir. Evet, tekrar sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adet fıstığımı doldurdum. 2 zincir çektim. Hiç başına dolamadan karşı fıstığın tepesine battım. Bu şekilde kaydırarak çıktım buradan arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi yuvanın içerisine direkt geçiş yapıyorum. Bakın zincir boşluğuna bir zincirimle sıkılıyorum. İpimi uzattım. Yine bir fıstık yapıyorum buraya. 4'te doldurdum. Kapatıyorum fıstığımı. Araya 2 zincir çekiyorum. Yine aynı yuvaya bakın. Başına doluyoruz. Yine aynı yuvaya. Kapatıyorum. Tığımı yenileyim dedim. Yeni tığ ile çekeyim dedim ama yok, ben eskiden vazgeçemeyeceğim. 2 zincir çektim. Başına doladık. Yan yuvaya arkadaşlar. Bir çift yaptık. Buraya tek yaptık. Kapatıyorum. Ara boşluğa 2 zincir çekiyorum. Bakın buraya tek yaptık. Buraya çift. Başına doladım. Diğer boşluğa geçiyorum. Kapattım. Araya 2 zincir çekiyorum. Başına doladım. Yine aynı yuvaya. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. Kapattım. 2 zincir. Yan boşluğa geçiyorum. Bir tane fıstığımı kapatıyorum oraya. 2 zincir. Bakın bu şekilde. Bir çift, bir tek, bir çift, bir tek. Bu şekilde dolduralım sıramızı arkadaşlar. Bitirelim. Evet, çift tek, çift tek diye yaparak geldik. En son tek doldurduk. 2 zincir çekiyoruz. Karşı fıstığın tepesine direkt batıyorum bakın. Bu şekilde kaydırıp çıkarıyorum. Şimdi yine zincir boşluğuna geçiş yapıyorum. Buraya ilk fıstığımı kapatıyorum. Kapattım. Araya 2 zincir, yine aynı yuvaya yapıyorum. Kapattım. Araya 2 zincir çektim. Bakın diğer yan boşluğa geçiyorum. Buraya çift doldurdum. Başına doladım. Yan boşluğa tek dolduruyorum.
Kapattım. Araya 2 zincir. Yan boşluğa geçiyorum. Yine oraya tek dolduruyorum. Kapattım. Araya 2 zincir. Evet, çift, bakın 2 tane yan yana tek oldu. Başına doladım. Yan boşluğa geçiyorum. Fıstığımı kapatıyorum. Araya 2 zincir. Başına doladık. Tekrar aynı yuvaya yapıyorum. Kapattım. Araya 2 zincir. Bakın bu sıramızda da çiftlerin olduğu yere çift yaptık arkadaşlar. Biraz koyu görünüyor inşallah. Saksı mavi olduğu için çiftlerin arasına çift battım. Bu aralara tek battım. Tekrar çift battım. Bakın çiftlerin orası çift olacak. Teklerin aralara da hep tek batarak devam edeceğiz. 2 zincir çektim. Başına doladım. Yan boşluğa tekli fıstığımı yaptım. Kapattım. 2 zincir çektim. Yan boşluğa yine tekli fıstığımı yaptım. Kapattım. İpiniz ince ise 5 de doldurabilirsiniz. Aralarda kasma yaparsa 3 zincir de çekebilirsiniz. Bana 2 yeterli geldi. Evet, 2 zincir çektim. Başına doladım. Bakın çift olan fıstığın arasına geçtim. Kapattım ilk fıstığı. 2 zincir çektim. Başına doladım. Tekrar aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. 2 zincir çektim. Yan boşluğa geçtim. Tekli fıstık yaptım oraya. Kapattım. 2 zincir. Yan boşluğa yine tek. Çift 2 tek. Çift 2 tek diye bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, bu şekilde tamamladım. 2 zincirimi çekiyorum. Karşıdaki fıstığın tepesine hiç başa dolamadan battım. Bakın böyle kaydırarak çıkardım. Hemen zincir boşluğuma geçtim. Buraya ilk fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Araya 2 zincir. Yine aynı boşluğa yapıyorum fıstığı. Çift doluyor burası. İlk başlangıcımız. Araya 2 zincir çekiyorum. Yan boşluğa tek yapıyorum. Araya 2 zincir, başına doladık. Yan boşluğa yine tek fıstık yapıp kapatıyorum. Araya 2 zincir, zincirlerim çok sıkı değil. Yan boşluğa geçtim yine. Oraya da tek batıyorum.
Evet, bakın altta 2 tane tek vardı. Üstte 3 tane tekli oldu. Çift başta 3 tane tekli. Başına doladık, yine çift fıstığın oraya geldik. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. 2 zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya yapıyorum. Kapattım, 2 zincir çektim. Başına doladım. Yan boşluğa tek fıstık yapıyorum. Araya 2 zincir, yine tek fıstık yapıyorum. Kapattım, araya 2 zincir. Evet, burada da mantığımız şöyle. Çift olan yerlere bakın, hep çift gelecek, çift fıstık gelecek. Tekli olan yerlere de tek. Bir çift 3 tane tek, bir çift 3 tane tek. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet, bitirdim sıramı. 2 zincir çektim, karşı tarafa bu şekilde battım, kaydırıp çıkardım. 2 zincir çekiyorum, ipimi burada koparıyorum. Sarı rengimize geçeceğiz. İpimizi şöyle arkaya alalım. Şu şekilde de aradan geçirelim. Dibinden koparmıyoruz. Daha sonra keserim diğer kalanı. Evet, sarı ipime bir zincir çekiyorum. Yine bittiğimiz yerden başlamayalım. Şu çiftin, herhangi bir çiftin arasından başlayalım. Bir zincir çektim. Hemen yine buraya 4 de dolduruyorum fıstığımı. Sarı ipim biraz ince, 5 dolduracağım ben. Mavi kalın, aynı marka ama bazı ipler ince oluyor, bazıları kalın oluyor. Siz de ona göre kendinizi ayarlarsınız arkadaşlar. Evet, çift olan yere çift fıstığımı yaptım. Araya 2 zincir çekiyorum. Kasma olursa dediğim gibi 3 çekin arkadaşlar. 2 zincirimi çektim. Yan boşluğa bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. 2 zincir, yan boşluğa bir tane fıstık. Tekrar zincirimi çektim. Yan boşluğa tekli fıstık. Evet. Burada da altta 3 4 tekli olacak. Bir çift 4 tane tekli olacak arkadaşlar.
2 zincir çektim, başına doladık. Yan yuvaya yine tek yapıyorum. Kapattım. 2 zincir çektim. Bakın çift olan yere geldim. Buraya çift fıstık yapacağız. Kapattım. Araya 2 zincir. Yine aynı yuvaya bir fıstık daha. Kapattım. Evet arkadaşlar, bu sarıyla olan sıramızda da bakın çift 4 tane tek olacak. Çift 4 tane tek, çift 4 tane tek. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet, bu şekilde tamamladıktan sonra iki zincirle karşı tarafa direkt batıp kaydırıp çıkarıyorum. Yine ara boşluğuma geçiyorum. İlk fıstığımı kapatıyorum. Araya iki zincir. Yine aynı yuvaya, çift olan yer çünkü. Kapattım. Araya iki zincir, yan boşluğa geçtim. Tekle devam ediyorum. Kapattım. Araya iki zincir. Dediğim gibi arkadaşlar, sarı ipin dokusu çok ince. 4 dolamak yeterli gelmez. Güzel olmuyor bu sefer. O yüzden ben 5 doladım. Sizin ipiniz kalınsa, şu mavi ilk yaptığınızla aynı ayardaysa 4 doldurun siz arkadaşlar. 2 zincir çektim. Yine yan boşluğa geçtim. Tekli fıstığımı kapatıyorum. Araya 2 zincir. Yan boşluğa geçtik. Tekli fıstık kapattım. Araya 2 zincir çektim. Tekrar başına doladım. Yine yan yuvaya tekli fıstık yapıyorum. Araya 2 zincir, bakın çift olan yere geldim. Buraya çift dolduruyorum. İlkini yaptım. Araya 2 zincir. İkinciyi de yapıyorum. Kapattım. Araya 2 zincir çekiyorum. Bakın tekrar tekli olan tarafa dönüyorum. Kapattım. Araya 2 zincir. Evet, bakın şu buralar hep tekli oluyor arkadaşlar. Çiftli sadece 4 tane var. Bir burada, bir burada. Her başta arkadaşlar çiftli fıstığımız var. Onlar hep çift oluyor bakın. Bu aralar tek oluyor. Bu sıramızı da böyle tamamlayalım. Birleştirdikten sonra bir sıra daha sarıyla öreceğiz. Evet, bitirdim bakın ikinci sıramı da. Şimdi bir sıra daha yapacağız. Şöyle kısaca bir göstereyim. Aynı zaten. İlk fıstığımı kapatıyorum. 2 zincir, tekrar aynı boşluğa.
Kapattım. Araya 2 zincir. Bakın buraya çift yaptık. Araya 2 zincir çektik. Yan boşluğa geçtik. Kapattım. Tekrar başa dolduk. Yana geçtik. Evet arkadaşlar, bu sıramızda böyle devam edecek. Bakın altta sarı kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5 tane sarı tekli fıstık varmış. Burada bu sırada 6 tane sarı tekli fıstık olacak. Her başta da çift olacak arkadaşlar. Evet, 3 sıramı yaptım, birleştirdim. 2 zincirimi çekiyorum. İpimi burada koparıyorum, sarı ipimi. Evet, şimdi beyaz ipimize geçeceğiz. Şöyle sarıyı bir içe alalım. Evet, beyaz ipime bir zincir çekiyorum. Bittiğim köşeden hiç başlamıyorum. Başka bir çift fıstığın arasına beyaz ipimi sabitliyorum. Evet. Beyaz ipimle ilk fıstığımı dolduruyorum. Sadece renk değişikliği yaptık. 2 zincir, yine aynı yuvaya. Kapattım. 2 zincir çektim. Kasma olursa arkadaşlar, bende herhangi bir kasma yok. 3 zincir çekin şu aralara. Tekrar edeyim. 2 zincir çektim. Yan boşluğa geçtim. Zincirlerinizi çok sıkı çekmeyin. Şöyle gevşek. 2 zincir çektim. Diğer yan boşluğa. Beyaz ipim kalın olduğu için 4'le dolduruyorum. 2 zincir çektim. Yan boşluğa. Her yuvaya tek yapıyoruz. Çiftli fıstığın olduğu yere kadar. Araya 2 zincir, tek fıstık. Yine tek fıstık, araya 2 zincir çekiyorum. Evet, bakın çiftli fıstığın olduğu yere geldim. Buraya çift dolduracağım. Araya 2 zincir. Kapattım. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Bakın bu tarafa doğru tekli fıstık yaparak yine devam ediyorum.
Evet, bu sıramızda da bakın arada kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane beyazımız var arkadaşlar. Bu sıramızı da dönüp gelip birleştireceğiz. Daha sonra 2 sıra daha yapacağız beyazla. Toplamda beyazla sarıyla 3 sıra yapmıştık. Beyazla da toplamda 3 sıra örmüş olacağız arkadaşlar. 7 tane teklik fıstık var şu an. 8 ve 9. Arada 9 tane tekli fıstık olana kadar 3 sıra şeklinde beyazımızı da örelim. Evet, ben beyazın bakın son sırasını gidiyorum. Burada arkadaşlar çift fıstığın arasına 3 zincir çekelim. Biraz kasma yapacak gibi geldi bana. Evet, şu çift fıstığın arasına 3 çektim. 3 zincir çektim. Bakın yine aynı şekilde dolduruyorum. Onu tamamen ayarlamak sizin elinizde. Burada da 3 çekelim. Çift fıstığın arasında ve iki yanında 3 çekiyoruz. Başına doladık. Tekli fıstığımı yapıyorum. Yine araya 2 zincir. Teklilerin arasında 2 zincir çekiyorum. Çok da geniş olmasın. Yine 2 zincir çekiyorum. Tekli fıstığımı yapıyorum. Araya 2 zincir. Evet, bakın. Burada ve burada. Diğer burada da aynı şekilde yapacağız. Yine buraya gelince bir göstereyim arkadaşlar. Evet, bakın çift fıstığın olduğu yere geçeceğim. Burada 3 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Geçerken 3 zinciri çektim. Yuvanın içerisine girdim. Kapattım. Yine 3 zincir. Çiftli fıstığın arasına da 3 zincir. İkinci fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Yine 3 zincir çekiyorum. Bakın bir burada, bir burada, bir de hemen çift fıstığı bitirince yapıyorum. Tekli fıstığa geçiyorum. Kapattım. Tekli fıstık aralarında yine bakın 2 zincir çektim. Tekli fıstığa devam ediyorum. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet, 3 sırada beyaz ördüm. 2 zincirimi çekiyorum. İpimi orada koparıyorum. Şimdi mavi ipimize geçeceğiz. Mavi ipime bir zincir çekiyorum. Yine herhangi bir köşeden başlıyorum. İlk fıstığımı dolduruyorum direkt. Kapatıyorum. Araya 3 zincir. Başına doladım. Yine aynı yuvaya.
Kapattım. 3 zincir çektim. Başına doladım. Yan boşluğa geçiyorum. Tekli fıstık yapıyorum. Kapattım. Yine 3 zincir çekiyorum. Artık mavide her yerde 3 zincir çekeceğiz aralara. Yan boşluğa geçtim tekliye. Kapattım. 3 adet zincir, yan boşluğa geçtim. Tekli fıstık yapıyorum. Araya 3 zincir. 3 zincir, yine yan boşluğa. Evet. Bu çiftli fıstığın olduğu yere kadar yine gelelim. Şuraya kadar. Evet, bakın şu çift fıstığın oraya kadar yaptım. Arada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane mavi tekli fıstığımız var arkadaşlar. Maviyi de 4 sıra yapacağız. Buralarda nasıl yaptıysak burayı da 4 sıra yapacağız arkadaşlar. Birleştireceğiz. Evet, şu aradaki zincir sayısını bir üst sıralarda arkadaşlar elinize göre ayarlayın onu. Şu an 3 çektik. Gayet iyi bakın. Belki 2 sıra sonra 4 çekmeniz gerekebilir. Evet, bu şekilde maviyi de 4 sıra yapalım, bitirelim. Evet arkadaşlar, yine ben zincir sayısını size söylemeden geçmeyeyim dedim. Bu sırada da ikinci mavi sıramda da yine bütün aralara 3 zincir çekiyoruz. Evet, bakın bu üçüncü sırada da yine tüm aralarda çiftli fıstıkların arası da dahil olmak üzere hepsinde yine 3 zincir çektim. Evet, mavide 4 sıra ördüm arkadaşlar. Bu sırada da yine 4. sıramda da aralara yine 3 fıstık çektim. Bütün 4 sırada da aralara 3 zincir çekmiş oldum, pardon. 3'er zincir. Evet, birleştirdim. Hemen kenar kısmını göstereceğim. Birleştirdim. Buraya geçtim. Yuvanın içerisine yine 4'le doldurduğum fıstığımı kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tepesine direkt bakın bu şekilde batıyorum. 4 zincir, tepeye direkt batıp çıkıyorum. 3 adet olacak. Evet, bakın 3 taneyi doldurdum. Şimdi ipimi şöyle minnacık bakın şu kadar uzattım. Şöyle aldım. Örümcek yapacağız. Buradan tekrar geçtim ve kapattım.
Bunu ne yapacağız? Biraz daha geniş alalım isterseniz. Örümceğimizi ne kadar geniş alırsak o kadar iyi olur. Evet, örümceğimizi yaptık. Hemen yandaki boşluğa bakın, hiç başa dolamadım. Yandaki boşluğa direkt sabitliyorum. Bir zincir. Tekrar örümceğimi yapıyorum. Bakın böyle yaptım, çıktım. Şu tuttuğum aradan tekrar geçtim ve kapattım. Bu şekilde. Başına doladım. Yan boşluğa 4'te dolduruyorum fıstığımı. Kapattım. 4 zincir tepeye kirpik yapıyorum. 4 zincir tepesine kirpik. 3 adet yan yana kirpik yapıyoruz. Kirpikten sonra bir zincirimi çekiyorum. Şöyle ipimi uzatıyorum bakın. Şöyle örümceğimi aldım. Şu aradan tekrar geçtim ve çıktım. Hemen bunu ne yapıyoruz? Hiç başa dolamadan direkt bu boşluğa bu şekilde sabitliyorum. Yine örümceğimi yapıyorum onu sabitledikten sonra başına doluyorum bu sefer. Yan yuvaya fıstık yapıyoruz. Bu şekilde de kenar oyamızı yapacağız. 4 zincir kirpik. 4 zincir kirpik. Bir zincirle sıkıladım. Şimdi hemen örümceğimi yapıyorum. Bakın bu şekilde. Başa dolamıyorum. Bu örümceği yaptıktan sonra kirpiklerden sonraki örümcekte başa dolamıyorum. Direkt buraya batıyorum. Bir zincir, tekrar örümceğimi yapıyorum. Başına doluyorum bu sefer. Fıstık yapacağız çünkü. Kapattım. Bir zincir, 4 zincir pardon, kirpik yapıyorum. 4 zincir, tepeye kirpik. 3 adet kirpiğimizi yaptık. Bir zincirle sıkıladım. Hemen örümceğimi yapıyorum. Hiç başına dolamadan direkt buranın içerisine sabitliyorum. Tekrar örümceğimi yapıyorum. Başına doluyorum bu sefer. Fıstığımı yapıyorum. Daha sonra tepesine örümcek kirpiklerimle devam ediyorum. Evet, kenar oyamızda bakın bu şekilde olacak arkadaşlar. Etrafını böyle tamamlayalım.
Evet, etrafını komple bitirdim. Son yere geldim bakın. En son fıstığı yaptım. Örümceğimi de yaptım. Bu arada bir boşluk var. Örümceği bu araya yine batıyorum aynı şekilde. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Bunu da ilk yaptığımız, bakın buradaki ilk yaptığımız fıstığın bu boyun kısmına şuraya batıyorum. Hiç başa dolamadım. Bakın örümceği yaptım. Buraya battım. Kaydırıp çıkardım. Bir iki zincir çekip ipimi burada koparıyorum arkadaşlar. Evet, lifimiz bitti. Takımını yapmaya çalışacağım inşallah arkadaşlar. Takipte kalın. Karesi gerçekten çok güzel oldu. Şöyle ipimizi de geriye alalım. Evet, bakın şu şekilde harika oldu arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Bazı arkadaşlar ön modeli görüyor. Ondan sonra başlıyorlar. İki renkle de yapabilirsiniz arkadaşlar bunu. Lacivertiniz yok diyelim. Saks maviniz yok diyelim. İki renkle de beyaz, mavi, sarı, beyaz, beyaz, pembe. Yani iki renkle de istediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, benimle birlikte örenlerin de elin emeğine sağlık arkadaşlar. Bir sonraki videoda yine inşallah görüşelim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.